Merhaba canlar, konumuz Future Continuous Tense, yani gelecekte sürekli eylemlerden bahsederken kullanacağız. Bakalım neymiş? Gelecekten bahsedeceğiz. Will diyeceğiz. Will ecek acak ekiydi canlar, hatırlayın. Be going to da kullanılabiliyordu ama bizim şu anki işimiz will'le. Will ecek acak eki. Gelecekten bahsettiğim için ecek acak eki ve gelecekte belli bir süreç, süreçte gerçekleşiyor olan eylemler. Yani yor ekini de eklemem gerekecek. Be verb one ing. Yapıyor olacağım. iki bin ellide tatil yapıyor olacağım derken mesela. Gelecekten bahsedecek. Gelecekte gerçekleşecek olay ve durumun belli bir süreçte gerçekleşiyor olacağını belirtirken. Yani süreç devam edecek gelecekte. Şöyle. Yor olacağım anlamında. Yapıyor olacağım. Zaman ifadelerimize bakalım. By this time, by this time tomorrow'la şurasıyla this time tomorrow aslında aynı şey. Hemen yapalım. This time tomorrow, yarın bu zamanlar. Hemen yazalım. Yarın bu zamanlar. Yarın bu saatlerde derken kullanabiliyor. By this time tomorrow. Tomorrow yarın demek. By twenty fifty, twenty fifty. By dediği kadar anlamında iki bin elli yılına kadar. iki bin elli yılına kadar. By twenty fifty. By this time tomorrow. Yarın bu zamanlar. Yarın bu saatlerde. Bu zamanlarda, bu saatlerde. Yani gelecekte bir zaman olacak. Gelecekteki zamanı içinden belli bir süreyi seçeceğiz. Şöyle düşünün. Yapıyor olacağım. Yarından bahsedeceğim. Yarın bu saatlerde saat iki gibi şöyle kursta olacağım derken, kursta ders anlatıyor olacağım derken kullanılabilir. Belli bir zaman dilimi. By this time next month, gelecek ay, gelecek ayın bu zamana kadar, yani bu zamanında, bu zamana kadar. By next July, önümüzdeki Temmuz'a kadar şunu yapıyor olacağım anlamında.
Olumlu cümle yapısında tüm öznelerden sonra will, be ve fiilin birinci hali ve ing takısı kullanılacak. Hemen bakalım. I, ben demek, you, sen ya da siz, we, biz, they, onlar, she, o kız, he, o erkek, it, o cansız ve hayvanlar için o anlamındaydı. Will, ecek acak ekiydi. Yapıyor olacağım yani bulunacağım anlamında be kullandım. Fiil birinci halde ve yor eki yapıyor olacağım. Bütün öznelerden sonra will be, verb one ing kullanılacak. Ve herhangi bir zaman ifadesini şuraya kullanabilirsiniz. Tomorrow diyelim, yarın. Şöyle. Örneklerimize bakalım. We will be waiting for them. Biz onları bekliyor olacağız. Bakın beklemek fiiline ing getirmiş. Şöyle yapalım. Önce özneyi yazıyorduk, hatırlayın. Sonra will dedi. Bulunma eylemi, olmak fiili. Yani oranın içinde ek olarak düşünün. Yapıyor olacağım diyor ya. Sonra fiilim gelecek. Fiil ing takısı alacak. E buraya baktığımızda we will be waiting. Bakın ing takısı for them. Onları bekliyor olacağız. Onlar için bekliyor olacağız. Şurası için anlamına da gelir. Them, onlar. For them. When their plane arrives tonight. Bu gece, bu gece onların uçağı geldiği zaman biz onları bekliyor olacağız. We will be waiting for them when their plane arrives tonight. They will be doing our homework. Onlar bizim ödevlerimizi yapıyor olacak. Buraya their, onların ödevi de diyebilirsiniz. Sorun yoktur. They will be doing, doing our homework ya da their homework. Onların ödevi ya da bizim ödevimiz. They will be doing their homework. Ödevlerini yapıyor olacaklar. Your, olacaklar. Olmak, olmak fiili. Ecek acak eki. Olmak fiili. Şurası fiil birinci halde ve ing. Yapıyor olacağız anlamında. Gelecekten bahsedeceğiz. Gelecekteki bir sürede hala o eylemin sürekliliğini belirtirken kullanıyoruz. Yapıyor olacağız gelecekte. Ödev yapıyor olacağız derken. They will be doing their homework. Ödevlerini yapıyor olacaklar.
Olumsuz cümle yapısında I, ben, you, sen, we, biz, they, onlar, she, o kız, he, o erkek, it, o ve cansızlar için. Olumsuzluk ekimiz neydi? Not'tı. Will not ya da won't. Bakın dikkat edin. Will not ya da won't kısaltılmış hali. Be'yi kullandım. Fiil birinci halde ve ing takısı getiriyorum. Herhangi bir zaman zarfı yazabiliriz. Tomorrow, yarın. We will not be waiting for them. Biz onları beklemiyor olacağız. We will not be waiting for them. Biz onları beklemiyor olacağız. When their plane arrives tonight. Onların uçağı yetiştiğinde, yetiştiği zaman bu gece biz onlar için beklemiyor olacağız. Yani kendileri gelecek anlamında. They will not be, they will not be doing, doing our homework. Bizim ödevimizi yapmıyor olacaklar ya da kendi ödevlerini yapmıyor olacaklar. Bakın olumsuzluk eki will not. Ben istersen won't da yazabiliyorum canlar. Şöyle yapalım. Won't da yazabilirim. Ve bir şey dikkatinizi çeksin. Bütün fiillerde ing takısı getirmek zorundayım. Çünkü yapıyor olacağım anlamda ya da yapmıyor olacağım yor eki diye düşünebilirsiniz. Soru cümlesinde will'i başa yazdım. Ecek acak ekiydi. Özneleri ortaya yazdım. Be'yi kullandım. Fiil birinci halde ve ing takısı, şurasını yor diye kodlayın. Tabi bütün ing'ler yor değildir ama buradaki ifade de yor anlamında. Ve tomorrow. Yarın. Soru işaretini getirebiliriz. Will I be ya da will you be, will we be, verb one ing. Fiil birinci halde ve ing takısı alacak canlar. Özne ikinci sıraya yazdık. Will'i başa yazdık. Will ecek acak ekiydi. Will you be waiting for them? Siz onları bekliyor olacak mısınız? When their plane arrives tonight. Bu gece onların uçağı geldiği zaman, kavuştuğu zaman siz, siz ya da sen onlar için bekliyor olacak mısın diyor. Will you be, will you be waiting for them when their plane arrives tonight?
Will they be doing our homework ya da their homework? Onlar ödevini yapıyor olacak mı? Canlar, bir şey dikkatinizi çeksin. Olumlu, olumsuz soru hepsinde yor eki gelmek zorunda. We will be watching. Bakın şuraya. Watching fiil ing takısı almış. Birinci hali ve ing takısı almış. İzlemek. We will be watching T V all day. Tüm gün. Ne zaman? Pazar günü tüm gün T V izliyor olacağız diyor. Peki olumsuz olsaydı will not. Şöyle yazalım hatta hepsini. We will not ya da won't. Fiilimiz kaçıncı halde? Birinci halde ve ing takısı. Yor eki. Bütün ing'ler yor değildir. Buradaki anlamı yor anlamında. T V. All day. Tüm gün, tüm gün. Pazar günü tüm gün T V izliyor olmayacağız diyor. We will not ya da won't watching T V all day Sunday. Peki soru yapsaydı, siz deseydi, will you, will you watching T V, will you be watching, pardon, burada be'yi unut, be'yi unuttuk. Will you be watching, şu be'leri unutmayalım. Watching T V all day. Pazar günü tüm gün T V izliyor olacak mısınız diyor. Hemen şöyle bir örnek yapalım yine. Canlar, biz bütün olumlu cümlelerde özneyi yazıyorduk. Will, be'yi unutmayalım. Verb one, ing takısı. Yapıyor, ediyor, olacağım derken. Olumsuzda özne will not ya da won't geliyordu. Won't da diyebiliyorduk. Be'yi unutma. Verb one, ing. Ya da soru yapacaksam soruyu da şöyle yapalım. Soru yapacaksam da şöyle. Önce will, sonra özne, sonra be, sonra fiilin birinci hali ve ing takısı. Canlar, bu ing takıları olumlu, olumsuz soru hepsini kullanmak zorundayız. Çünkü süreyi belirtiyor. Sürekli olan bir eylemden bahsediyor. Yapıyor olacağım derken kullanabiliyoruz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.